Biliyorum da.
Biz Baskın çok heyecanlı.
Aramadım.
Yine mutlu efendim, 13 attı.
Ah be.
Yabadabadu. Merhaba, ben Dart Federasyonu'ndan geliyorum. 36 puan. Toygan Avanoğlu YouTube kanalında Dart Challenge yapıyoruz. İlk dartçımız Cezmi Baskın. Baskın Mekanikler kendisi. Cezmi abi bir dur, kuralı söyleyelim ya.
Kural söyle.
Atıyorsun abi, total puanını hesaplıyoruz. Sonra bakacağız herkesin, atan herkesin en yüksek puanlar iki kişi finale kalacak abi. Çok büyük bir ödül var.
Ödül ne? Ödül Lan sürpriz bir gazoz olmasın sonra.
Ödül sürpriz abi. Yok, öyle bir şey değil.
İyi, tamam, peki atıyorum.
Evet, ilk atışını atıyor Cezmi Bey. Heyecan dorukta.
Bir karavana.
Karavan al. Güzel. Hesaplayacağız. Olsun. 19 mu lan?
Güzel.
Olsun karavana.
Karavana.
Bu da mı karavan?
Karavana.
Karavana.
Bu da karavan.
Güzel. Hesaplayalım. Cezmi Baskın 36 puan efendim. 36 puan. Ya kayıt mı ha? <laughs> Ulan dua et kayıtmış ha. Çok kötü oldu ya. İnan puanlama yapacağız. En son kalana müthiş bir hediyemiz var.
Ahmet biraz.
Evet.
Mesela.
Oğlum sormayın hediyeyi bak.
Giriyorsun ama.
Hediye sürpriz diyorum ya.
Ben
Vallahi iyi bir şey ama yani. Maddi değeri falan da var. Tamam. Bak ağzına yüzüne vurma da. Hadi lan!
atıyorum. Geliyor. İyi attım.
10. Buradan hesaplayayım zaten abi. 16, 26. Cezmi Baskın gitti ya. <laughs> 26. 7 daha 33.
20.
20 daha 53. 4 daha 57. Maşallah. Kaç lan o?
4.
57. 4 daha 61. Cezmi Baskın'a veda ediyoruz bu turda. Ayıp lan Cezmi abi. Hemen fışt fışt. <laughs> İnan Yılmaz 61 ile finale doğru gidiyor efendim. Evet efendim, Murat yanımızda, şimdi bakalım ne yapacak. Çok iddialı geldi kendisi. Dizimize yeni geldi arkadaş. Neydi senin şey? Engin Ağar.
A.
Efendim. Engin Ağar Bey'le.
Bu 1.
Kaç odur?
5. Hop.
5, 6 daha 11.
Bu nedir?
5 daha 11, 16.
5 daha. Bu nedir ya? 5 6 5 6 5 6.
16. 16 efendim.
Hadi 20'ye hedefliyoruz.
Cezmi Baskın herhalde 16, 19, 16 daha.
Bu nedir? 19.
Onu ben toplayamıyorum abi. 35.
Geçti mi Cezmi abi? 35, 45, 49.
35. 49. Evet, heyecan dorukta İnan Yılmaz bile paket edebilir. 49. 20 atarsam 49, 18, 49, 59, 8 daha 67.
Oba. 18 daha.
Ah İnan, ah İnan da gitti.
Olamaz.
Peki. Evet, yapacak bir şey yok efendim.
Atayım mı lan bir tane? Ha? Ha? Evet, Karadeniz'in hırçın çocuğu Şükrü'yle beraberiz. Şükrü, senin dizide karakterin ismi ne? Şükrü. Senin adın ne? Şükrü. <laughs> Allah'ım çok Şükrü. <laughs> Evet Şükrü'cüğüm, rekor Murat Makar'da. Artık Murat Makar da yani bir şey yapacağız ona ya.
Ne alakaysa abi.
Abi bak. Ben sana veriyorum yavrum. Sen 67'yi geçebilirsen ama zaten 67-61 var şu an.
Ha.
İnan'la ikisi şu an finalde.
Abi şu o tam orta kırmızı vurunca ne oluyor? Hepsi mi oluyor puanlar?
Tabii hepsi senin. Dart senin oluyor oğlum. Ne?
<laughs> Nasıl 25 abi?
O da 20-25 o. 25. Ne abi 200 mü olacak lan? At.
Hepsi olmuyor mu abi?
Oğlum konuşma, at artık.
Attım 20.
At 20. Hemen 20'yi attı ya. Yaklaştırdınız mı lan onu?
Yok abi, olur mu?
Yaklaşmış gibi dart sanki.
Yok yok, imkanı yok.
Değil mi?
Nasıl? Tamam alınır.
Yaklaştırdın değil mi? Niye?
Yok abi böyle bir şey ya.
Doğrusu yakla ya. İptal ediyoruz, evet.
Yok abi, yok abi.
Evet, Şükrü'nün sahtekarlığından dolayı eksi 20 ile başlıyor Şükrü. Kayıtlarda da izlersiniz. Büyük sahtekar Şükrü.
Önüne koymuş ya.
Oğlum çekil. Bak. Yine 20 attı ya lan.
Yine 20. 20.
Boş o. Baba 20. Karavana iş.
Kenarlar boş.
Kenarlar boş.
Nasıl?
Nasıl? At. 20, 40. Adam iki atışta 40 yaptı ya. Cezmi Baskın herkes geçiyor efendim. <laughs>
<laughs> Cezmi abi görüşürüz.
Attı lan, at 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 at. 20, 48. 62.
62.
62. At.
Şey kaçtı? Murat Makar.
67 idi o. 62.
Yabadabadu.
62, 72, 8, 80.
80.
Çabuk topla. Burak Can yanımızda efendim.
Başladım.
Her videomun gururu. Çok iddialı kendisi. İnşallah Ahmet'i vurmaz. Toygan Avanoğlu YouTube kanalı Burak Can atışla. 80 rekor atış.
Allah cezanı vermesin, bu sayılmaz.
Boku da kırdı. Allah cezanı versin.
<laughs>
Evet, Burak Can ilk atışını yapıyor. Sayılmadı yine.
Burakcan balıkçı.
Güzel. 2. Yeter Burakcan'a. 2.
Allah cezanı senin sıfır.
<laughs> Karavana ya. Oğlum şu ne lan böyle? Şey gibi, Nusret gibi.
Allah senin cezanı.
Evet, Burak Can eğer tabloyu vurursa 20 sayacağız efendim. Komple gidik yani.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Ayarsız el. Oradan falan durmasınlar.
Şimdi. Açılın, herkes açılsın.
Oo, Cezmi abi vurdu efendim.
Kaç? 11 mi?
11. Olsun iyi. 11. 13 oldun oğlum, sana iyi.
Fena değil, aşk olsun ya. İki tanesi gitti boşa.
Bir dakika, ortaya kırmızıyı vurursan 100 sayacağım lan. Hadi.
Yalan.
Vallahi 100 sayacağım. Ulan şimdi vurmasın. Oh. Bir daha, bir daha atış, bir daha.
Puh, vallahi uçtu. Evet, o bir daha gider.
Bir daha. 19, 11, 12, 13, 19 daha.
Kaç?
İşte 20'li küsürler. Burakcan'a şey yapıyoruz.
Ve çağrıcığımız yanımızda. Çok iddialı kendisi. Bir şey. Solak mısın lan?
Solum.
Ha, Ahmetçik solakmış. 10.
Ve kaç?
20 değil 1 lan o. Ha vallahi 20 lan.
Siyahta abi.
30.
Siyahta lütfen.
30. Artist yapma, vururum ağzına. 30. Kaç?
19.
40, 30 19'da 49.
Gelevele abi.
Ne geleveresi ya?
68. Gelevele ne lan?
Kafa karıştırma.
Hoş yani.
Şükrü ya. Gelevele.
Abi kafa karıştırdı ya.
Ne yapalım vallahi, yapacak bir şey yok. Hayır, Toygan Avanoğlu kanalında şu anda Gökçe yanımızda efendim. Bizim sen neysin? Bizim neyimizsin? Reji koordinasyon efendim. Sabah 7'leri 6'ları kitleyen arkadaş bu arkadaş. Ödüllü. Rekor 80 şu anda bak. 20'ler falan var.
80.
6 tane atacaksın. Yani hepsini 20'ye atsan 120.
Okey. Ahmetciğim bence birazcık çık.
Ahmet bence de sen biraz çık o yani kız şeyi.
İlk kez yapıyorum.
Vallahi ölür çocuk ha. İlk kez mi yapıyor?
Evet.
Bak. 13.
Fena değil.
Burak Can senden iyi attı lan.
Vallahi fena değil.
Vallahi 5.
Ah be.
32, 17 daha. 32, 7 daha 39, 49.
49. 49.
Çok iyi oğlum benim matematiğim.
Ah.
Karavana
100 abi.
Olur öyle, ben de yapıyorum.
49.
O da normal.
Ay.
Oku kırdın ama Gökçe. Çık git şuradan. Almayın bir daha. İptal.
Nazar değil.
Oha.
Çok iyi. 100.
Oo!
Yok lan. Oo, 25 sayıyoruz onu.
Yok ama oraya vurmadı abi.
Oo!
9'a mı geldi?
9'a geldi.
Ya hayır ya, bence hayır, bir dakika.
Ya sayın 25 sayın.
25 sayıyorum evet.
Evet.
Sana ne lan?
Bak 80 abi.
Bak benim. Bak benim, ok benim. Kanal benim.
Bence.
74. 74 tamam.
Ha, o zaman ben gene eğlendim mi?
Gökçe 74.
Ha, okey.
Hayır canım, belli olmaz. Finale 3 kişi kalacak.
Tamam.
Ya da finalde 4 kişi yarıştırabilirim.
Ben 80 yaptım ya.
Final karışık olacak ya bayağı. Sen uzun musun lan benden? Yok.
Belki.
Kaç senin boyun?
1.91.
1.91 mi? Ben 3 müyüm o zaman? Ben uzunum.
Yo.
Hangimiz uzunuz Ahmet? Korcan Kol atacak efendim. Korcan'cığım 6 atış yapıyorsun.
6.
Totalde biz hesapladık. Rekor 80 şu an. Evet, Korcan Kol ilk atışı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bence hiçbir şeyi bile vuramayacak. Bak, karavana boş.
Vur. Boş mu gitti?
Boş tabi oğlum. Hadi yavrum yukarı doğru. Çok güzel. <laughs> Şeyi vurdu ya.
Aynı ben.
Evet, Burak'ın arkadaşlarından kendileri. O da karavana. Rekor geliyor gibi sıfırla.
Abi ya.
<laughs> Neyse ben kendi rekorum.
Zero. Dur abi bir ısınıyor mu?
Evet, Burak vallahi yırttı.
Isınma turları. Bak şimdi şey yapacağım.
Isınma oldu.
Kırmızıyı vuracağım.
O kırmızıyı vursan ne olur? 20.
İyi.
15.
15.
İyi 15. Karavana. 15.
Tekte 15 mi aldık şimdi?
Ha, iyi oğlum.
O kadar mı?
Seneye bir daha iş devam ederse inşallah seneye bir daha.
İyi mi?
Evet, Burak <laughs> kendisini daha düşük seviyeli insanları görünce sevindi efendim Burak.
Can yanımızda, çok iddialı kendisi. <laughs> Sıfır yapacak gibime geliyor. Şöyle gelebilirsin ucuna doğru. Ha.
Tamam.
Hadi, hadi başlıyor efendim.
Şöyle kırmızıyı hedef alıp.
İlk atışı. Aha, hadi.
<laughs>
Garsonu vurmadım. Aha vallahi attı.
Oo.
15. 15. 15, 5 daha 20. Hayret. Oğlum çaycı geçiyordu arkadan ya.
Allah be.
Boş. Bir dakika 3 attı ha.
Çaycıyı vuracaktım.
3 tane daha kaldı.
Atıyorum tükürme.
20.
As!
Dışarıdan yine 20 ya. Nasıl atabiliyorsun, atamıyorsun?
Ama o saplanacaktı oraya.
Tamam onu bir daha atarsın. Tamam onu bir daha atarsın. Bir atış daha hakkım var. Tamam. O da karavana.
O nereye gitti?
Şunu da ver yerdekini.
Dur.
20. 3 daha. 20.
O yeşili oradan minicik nasıl vurmaya başardın acaba ya?
26. 26. Evet Burak Can yine kendinden düşük insanları görünce mutlu oldu.
Ne diyorsun ya? Sen kaç yaptın?
Evet kendi kanalımda ki... Ha? Oğlum ben konuşurken niye kayıtlıyorsun? Kendi kanalımda bir şey mi diyorsun? Oğlum sussana. <laughs> Kendi kanalımda kendim atıyorum efendim. Oradan da kayıt var. Bak öğrenin öğrenin. 1 mi? Allah cezanı versin. 13 mü? 19 mu?
Eyvahlar olsun. Allah.
Lan! Cezmi abi ilk attığı için, biraz ısınmadığı için Cezmi abi bir hak daha verdik efendim.
Ver abi şunları benim elime.
Hocam hepsini birden atmayın ha, tek tek.
Hepsini biliyorum da.
Cezmi Baskın çok heyecanlı. 15, 7 daha, 23. Hocam dur 28. Karavana. İlki keşke geçerli olaydı. 28. Evet 36'dan 28'e düşüyor. Korcan ağladı, sızladı, abi dedi, yalvardı köşelerde.
Ay kardeşim.
Para teklif etti falan. Almadım para. Bir daha atsın nasıl olsa ben inanıyorum yine. Çok iyi atacak.
Ben de inanıyorum.
Hadi oğlum o bütün videoyu doldurdun lan. Al işte attı, boşa attı ya. O kadar bekliyor. Bu da boşa. Kırdı, bütün şeyleri kırdı ya.
Allah Allah.
Salak bak ilkini atsaydın daha iyiydi. Sıfırla.
Oh.
<laughs> Burak Can gel oyna.
Oh. <laughs>
Allah Allah.
Çok iyi ya vallahi bravo. Rekor geliyor efendim. 13 güzel olsun, aferin Korcan.
13.
Burak Can 13 attı, 13. 13 13.
13.
Evet Burak Can yine mutlu efendim.
Allah!
13 attı. Korcan süper. Evet Cezmi bir daha geldi efendim. Üçüncü atışı.
Ben de bir daha aç.
Burak Can da bir daha atacaklarmış. Evet Cezmi Bey. 16. Güzel. Hadi bakalım açıldı. Hocam biraz yukarı.
Ulan senin maşallah dediğin 40 gün yaşıyor be.
Tamam ben bir şey demiyorum Cezmi Bey, buyurun.
Açıldı dedik ama.
16, 12 daha.
12. Güzel.
28.
28.
Şurada uçağı, şu uçağı vurayım orada.
Babama çekmişim.
Küfür yok, küfür yok Cezmi. 28. 4 daha 32. Karavana.
Güzel.
Gittikçe düşüyor efendim herhalde. <laughs> Bir sonrakinde. Evet efendim, Burak Can araya insan adamlar koymuş. Yapımcılar aradı. Üst seviyeli taraflardan telefonlar geldi. Burak Can bir daha atacak.
Teşekkür ederim.
Çünkü demin ısınamamış kendisi.
İnşallah daha da düşmem.
Evet Brooks. Evet Brooks.
Ya bir dakika.
Çok güzel, bravo yere.
Hayır bir dakika dur.
Oğlum bu ne ya bu?
Ya bu ama bir şey diyeceğim.
Oğlum şunu atacaksın şu lan. Bu kadar mı yetenek? Dur atma, dur ben oradayım, atma.
Tamam.
Ölürüm ha, o çok.
Tamam. Hadi.
Sen ya kanalı kapattın.
Tamam.
18 bak tamam diyor, 18'e attı.
Bir ona atacağım zaten, başka atamam.
18.
Allah yani daha olur öyle.
Hadi Allah. Olur yukarı doğru. 18 bir daha. <laughs> 19 çok iyi. Cezmi abi geç yeter lan.
<laughs> Bir dur ya.
19. Aha. Ne o ya?
Vallahi yeşil.
25 saydım.
Vallahi yeşil. Yemin ediyorum yeşil.
Tamam gel gel.
Ama kırmızıyı vurursan
Yeşil 25.
Çirkef. Ya ne olacak?
Ne 25 ya?
orası 25 abi.
18 bir daha 19 25 daha.
Gökçe'de 25 sayılır.
Oğlum dur vereceğim. İki tane hakkın kaldı.
Ay beni geçti mi?
5 24 29.
5.
Ay neydi lan?
44, 49.
44 49 49
49.
4.
4 <laughs> 53.
53.
Neyse yine iyi.
Yine mi? Birine mi arttırıyorsun?
Yine iyi.
Alo abi, dördüncü hakkı verdik, atamıyor.
Alo.
Elinde sorun var, bileğe düşüyor. Tamam sağ ol abi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Gizem Güneş yanımda. Sağ olsun 6 okumuz vardı. Birini kırdı. Kökünden kırdı yani. 5 ok atacağız. Sonra bir tane daha atacağız. Gizemciğim rekor 80. Şükrü de.
Ya Şükrü kimmiş ya? Ben kırarım o rekoru.
İşte. Bayağı iddialı efendim.
Evet.
Ana 12 vurdu lan valla. 1. <laughs> O kadar iyi atıp da 1'e düşmesi de çok kötü değil mi?
4 ne ya?
13. 17.
Ah be.
Bir tane daha atıyorsun.
Ah be, dışarıda kaldı.
Hadi bir hak daha verelim sana. 43. 43, 18 daha.
18.
53. 8 daha 61.
İyi, yine iyi.
Finale gidersin 61 ile ya.
Giderim değil mi? Bence de giderim.
Bence gidersin. Tebrik ediyoruz efendim. <laughs> Bir sonraki yarışmacımız sürpriz efendim geliyor. Sürpriz! Pampamla İsmail.
Sürpriz bendim, sen niye arkadan çıktın?
<laughs> Doğru.
<laughs>
<laughs> Evet. Olsun, ben de sürpriz sayılırım. Başla. Bence ilk şeyi vuramayacaksın şimdi. <laughs> Ana. 3.
Karavana.
O sayılmaz.
<laughs> 15.
Oo.
30. 37.
Onu geri ver. 2 tane atacağım.
Nerede?
Önce onları topla. 15.
15. Dur.
4 ne ya?
4 ya. 19. 20.
Al işte.
27. 27, 19 daha. Dur sana da 2 hak daha vereyim.
O sayılmaz.
O sayılmaz. Dur be oğlum, ben oradayken atma.
Ver onu. <laughs>
46. Dur.
18 değil mi o?
Değil.
Dışarıda.
Burada da kayıttayız ya İsmail, kandıramıyoruz yani.
Oho babacığım. 15.
46.
Oo.
O 25 mi oluyor? Tamam, oraya 25 sayıyoruz, evet.
Tamam.
O ortası tam.
46 25 daha.
46, 66, 5 daha 71,
66 71 81 86.
86.
Rekoru kırdı.
İsmail Demirci şu an lider efendim. Ödülümüz de altın olacak. Söyleyeyim, söylememiştim de.
Ben kazanırsam tam, diğerleri kazanırsa çeyrek.
Öyle bir şey yok ama. <laughs> 4 çeyrek veririz İsmail'e. Aslıhan Kapanşahin yanımızda efendim. Büyük uğraşlarla indirdik aşağı. Menajerleri girdi devreye, yapımcılar, kimler kimler geldi yanımıza. Aslancığım dart.
Bakalım beni geçebilecek mi?
Ok, o dart.
Geçemeyebilirim.
Yine ukala tavırlarıyla Aslan. Oğlum bak yakın durma, ciddi vurur.
Ahmet seni vuracaklar o.
Hadi bakalım.
Allah attı. İyi gidiyor. Tamam, onu bir daha atacaksın. <laughs> Karavanalara bir daha attırıyoruz. Sola niye çekiyorsun yavrum? <laughs> Sağa doğru at biraz.
Oo.
Aha. 3. Tamam. Dur. Sen dur.
Merhaba, ben Dart Federasyonu'ndan geliyorum.
Darth Vader.
Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben Darth Vader diyeceksin.
Dart Feder.
Kızım!
Denize at ya, denize, orası az.
Ben senin maymunun muyum ya? 25 kere gittim geldim. Şuna kocaman tabela var ya. Hayır. Git kendini al.
Bunu böyle yayınla bence.
Hadi.
Ya artık yeter.
Nereye girdi o ya?
Girdi girdi.
Girdi mi? Ortaya atarsan sana 50 sayacağım. Ona vallahi atıyordu. 17. Tamam bitti, yeter, daha ne atacaksın?
Bitti mi?
65 72.
72. 72 Aslıhan Kapanşahin muhtemelen finalde efendim. Çeyrek altına adım adım diyoruz.
Oldu o zaman.
Oldu.